Merhaba sevgili çocuklar. Bu sefer sizlere Yalancı Prenses masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, çok zengin bir ülkenin güzeller güzeli ama yalancı mı yalancı bir prensesi varmış. Bu yalancı prenses saraydaki herkese, hatta anne ve babasına bile sürekli yalan söylüyormuş. Ama söylediği şeylerin yalan olduğunu kimse anlamazmış. Herkes ona inanırmış. Sarayda istemediği kişiler için babasına o kişi hakkında türlü yalanlar uydurur ve hemen saraydan gönderttirirmiş. Sırf herkes ona ilgi göstersin diye her türlü bayılma, düşme numaraları yaparak, yalan söyleyerek tüm saraydakileri başına toplarmış. Günlerden bir gün gece saraydan dışarı çıkıp dolaşabilmek için sarayın kapısında duran gardiyanlara bahçeye ineceğim diyerek yalan söyleyen bu prenses kimseye görünmeden saraydan çıkarak yakınlardaki göle doğru yürümeye başlamış. Prenses göle doğru giderken ormanın içerisinde bir köşede kıvrılıp uyuyan, saraydan kovdurduğu ve aslında suçu olmayan genç erkek hizmetkarı görür. Genç hizmetkar da bir anda karşısında yalancı prensesi görür. Hiçbir suçu olmamasına rağmen sırf yere bir damla su döktü diye sinirlenen ve yalan söyleyerek kralın onu kovmasına neden olan prensese bu genç hizmetçi çok sinirliydi. Onun yüzünden bir başına ormanda çaresiz kalan bu genç de yalancı prensese bir ders vermek için ona yalan söylemeye karar vermiş. Yalancı prensesin karşısına çıkan ve ayaklarına kapanan genç hizmetçi,
Prensesim, eğer beni tekrar sarayınıza alırsanız bir ara hizmetçilik yaptığım bu diyarın en iyi falcısıyla sizi tanıştırır ve geleceğinizi öğrenmenize yardımcı olurum.
demiş. Bunu duyan prenses oldukça meraklanmış ve daha önce çok metini duyduğu ancak kralın izin vermemesi nedeniyle görüşemediği bu falcı ile görüşebilmek için bu teklifi kabul etmiş. Bunu duyan genç ertesi günün gecesinde saat 12'de göl kenarında beklemesini ve falcının onun için gelip ona her şeyi anlatacağını söyleyerek oradan uzaklaşmış. Ertesi gün yalancı prenses gece yine saraydakilere yalan söyleyerek saraydan kaçmış ve göl kenarında falcıyı beklemeye başlamış.
Ancak aslında hizmetçi falcıyı hiç tanımıyormuş bile. Pazardan cebindeki son parasıyla aldığı siyah bir pelerin ve eline aldığı asa görünümlü bir sopa ile kılık değiştirip prensesin yanına gelmiş. Prenses falcıyı görünce hemen kendisi hakkında tüm bildiklerini söylemesini istemiş. Yalancı prensesten intikamını almak isteyen ve ona yalancılığının cezasını çektirmek isteyen falcı kılığındaki genç hizmetçi,
Prensesim, prensesim, maalesef ki gelecekte sizi çok kötü bir hayat bekliyor. Aman Allah'ım, neler görüyorum böyle. Gözlerime inanamıyorum. Sizlerin bir yalancı olduğunu görüyorum ve söylediğiniz yalanlar nedeniyle çok yakında ölümcül bir hastalığa yakalanacaksınız. Eğer yalan söylemeyi bırakmazsanız, üzgünüm ama bunu söylemek zorundayım. Ne olacak biliyor musunuz?
prenses o kadar korkmuş ki titrek sesiyle
Acaba ne olacak?
diye sormuş
Derhal yalan söylemeyi bırakın. Yoksa en kısa zamanda hayatınızı kaybedeceksiniz.
demiş. Bunu duyan prenses ölmek istemediği için duyduklarından çok korkmuş ve bir daha asla yalan söylememeye karar vermiş. Bu sayede hem hizmetçi işini geri kazanmış hem de bir daha prenses kimseye yalan söylememiş. Sevgili çocuklar, bu masalımız bize kimseye yalan söylemememiz gerektiğini öğütlemiştir. Eğer yalan söylersek o yalanı korumak için yine bir başka yalan söylemek zorunda kalırız. O zaman da hiç arkadaş edinemeyiz ve güvenilmez biri oluruz. İyi arkadaşlar ve dostluklar kurabilmek için doğruları konuşmamız gerekiyor. Bu masalımız da burada bitti arkadaşlar. İyi geceler, tatlı rüyalar diliyorum sizlere. Bir başka masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.